Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Orkide çiçeği yapım videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün orkidenin ön kısmında bulunan taç yaprakların ve yeşil yaprakların nasıl örüldüğünden bahsedeceğim. Hazırsanız buyurun başlayalım. Evet, hemen başlayalım. on beş adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Hemen telimizi örgümüzün arasına yine geçirelim. Birinci değil ikinci sık iğneye e, hemen bir, iki, bir tane zincire pardon sık iğne yapalım. İki tane yarım trabzan, tekli trabzan ya da çakma trabzan da deniliyor. Tekrar hatırlatmak istedim. üç tane ikili trabzan, bir, hemen yanındaki ilmeğe iki, bunun yanındakine üç ve beş tane üçlü trabzan yapacağız. iki tane tığımıza ipimizi doladık. üç seferde çekiyoruz. iki, üç. Bu işlemi beş kere tekrar edeceğiz. iki oldu. üç, dört ve beş. Bir tane yanındaki ilmeğe ikili trabzan, bir tane tekli trabzan yani yarım trabzan yapalım. Son ilmeğe ise üç tane sık iğne, iki ve üç. Karşı sırayı simetrik öreceğiz. Not alarak e, örerseniz çok daha kolay olur sizin için. Simetrik bir şekilde vakit kaybetmeyelim, tekrar ederek karşı sırayı örelim. Evet, burada son ilmeğimiz kaldı. O da sık iğnemizi ördük. Bir tane zincir çekip burada tek kalan İlmeğimizi telde arasında kalması gerekiyor. Bunu da sık iğne olarak örelim. Şimdi hemen karşıya doğru iki tane telim arada kaldı. Bir saniye şurası. Evet, ikinci sık iğnemi örüyorum. Üç tane yarım trabzan yapıyorum. Bir, iki ve üç. Şimdi aynı ilmeğe ikili trabzan yapacağım, iki tane. Bir tane hemen yanındaki ilmeğe tekli trabzan. Hemen yanındaki ilmeğe yine iki tane ikili trabzan, yani artırma işlemi yapacağız. Yaprağın biraz genişlemesi için. Bir tane tekli trabzan, yani bir çift bir tek. Kaç tane çift oldu bakalım hemen. Ee, bir çift bir tek, bir çift bir tek, iki olmuş. Hemen yanındaki ilmeğe yine iki tane ikili trabzan yapalım. Artırma. Onun yanındaki ilmeğe bir tane yarım trabzan. Yine onun yanındaki ilmeğe yine bir tane yarım trabzan. Yandaki ilmeğe bir tane sık iğne. Son olarak bir tane sık iğne ile yandaki yaprağın yan tarafındaki yere tutturma yapalım. Bu şekilde şurayı ilmek kaydırma yapabiliriz. Böyle daha güzel olacak. Evet. Hemen bir tane sık iğne, iki tane yarım trabzan, Aynı yere iki tane ikili trabzan, yanındaki ilmeğe bir tane tekli trabzan. Bu işlemi dört kere tekrar edelim. Yani e, dört tane artırmamız olacak. Evet, dört tane artırma yaptık. Ve hemen arkasından yandaki ilmeğe bir tane yarım trabzan, onun yanındaki ilmeğe bir tane daha yarım trabzan, onun yanındaki ilmeğe bir tane sık iğne örelim. Ortada kalan tek ilmeği de, bakalım telimiz nerede? Telle örmek biraz sıkıntılı oluyor. Evet, onu da sık iğne olarak ördük. Bu şekilde karşı sırayı yine simetrik olarak e, örelim. Evet, bulunduğumuz yere kadar olan kısmı şuradan başlayalım, hemen e, sık iğne olarak örelim. Yani her sık iğneye bir tane sık iğne öreceğiz. Şu şekilde. Buraya kadar gelelim. Evet, aynı sayıyla iki tane öreceğiz. İki tane taç yaprağı var çünkü orkidemizin üst kısmında. Bitirdikten sonra bu şekilde saralım. Evet. Şu şekilde iki tane yaprağımız oldu. Bunları saralım. Ben iki renk kullandım. Orkidemizin arkadaki rengi biraz koyu. Öndeki daha açık bir renk. Hemen ortasından geçiriyorum. Bu şekilde. Bunu da yine ortasından tel yardımıyla sabitleyeceğim arkaya doğru. Sonra hepsini birlikte böyle kıvırarak orkidemizi hazırlamış olacağız. Evet, orkidemiz hazır.
Gayet güzel oldu. Renklerine siz karar verin. İsterseniz beyazla pembe ya da mor yapabilirsiniz. Tamamen elinizdeki iplerin rengine bağlı ya da hayal gücünüze bağlı. Bu şekilde orkidemiz hazır. Şimdi hemen yaprak aşamasına geçelim. Evet. Yaprak için e, büyüklüğüne siz karar verin. Ben kırk bir tane zincir çektim. Hemen ikinciye sık iğne yapıyorum. Bir tane daha sık iğne. üç tane tekli trabzan ya da yarım trabzan. beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Kullandığınız tığ, e, tığ numarası ve e, kullandığınız ipin kalınlığı yaprağın boyutunu değiştirir. Diğer e, amigurumi örgülerimde de söylediğim gibi aynı sayıyla çok daha büyük ya da çok daha küçük e, modeller elde edebilirsiniz. Bu tamamen tığınızın e, büyüklüğü, küçüklüğüyle alakalı. Şimdi hemen beş tane ikili trabzan yaptıktan sonra yirmi tane üçlü trabzan yapacağız. Ben bir tane yapayım. Üçlü trabzanı üç seferde çekiyoruz. Tığımızın başına iki kere ipimizi şöyle sarıyoruz. yirmi tane üçlü trabzan yapalım. iki oldu. Evet, yirmi tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yedi tane ikili trabzan yapacağız. yedi tane ikili trabzan yapalım. Evet, yedi tane ikili trabzan yaptık. Şimdi iki tane yarım trabzan yapalım. bir ve iki. Ortadaki ilmeğe ise şurada kalan bir tane ilmek var. Ona da üç tane yarım trabzan yapalım. iki ve üç.
Karşı sırayı simetrik olarak aynı şekilde örelim. Evet, orkidemizin yaprağının orta kısmı hazır. Aynı sayıları kullanarak bir sıra daha öreceğiz. Ve biraz daha kalın bir tel kullanacağım. Örmesi zor olur derseniz şu şekilde de takabilirsiniz. Bir içten bir dıştan, kenardan örmek zor olursa bu şekilde de takabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Orkidemizin yaprağını bir sıra daha örelim. Evet, yaprağımızı da bu şekilde tamamladık. Yaprağımızın daha büyük ve daha uzun olmasını isterseniz daha kalın numaralı tığlar tercih edebilirsiniz ve daha kalın yapıda ipler tercih edebilirsiniz. Bu şekilde orkidemizi tamamladık. Şu şekilde video başlarken söylemiştim. Kullanmadığınız yapay çiçeklerin saplarına monte ederek bu güzel çiçeğimizi taçlandırabiliriz. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı ücretsiz olarak e, takip etmek için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.